Elektrik tesisatlarında elektrik hattının başladığı noktaya tekrar geri dönmesine ring sistemi denir. Usta TV kanalından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda elektrik tesisatlarındaki ring sistemlerinden bahsedeceğiz. Ring bildiğiniz gibi İngilizce bir kelimedir. Çembersel, halka biçimindeki nesneler için kullanılır. Boks maçlarının yapıldığı platformlar için de kullanılır ring. Evet, aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Boks maçlarının yapıldığı ringler halka ya da daire şeklinde değil. Doğru, halka ya da daire şeklinde değil. Ama başladığı noktaya tekrar dönen hatlardan oluşmaktadır. Yani ringin etrafındaki iplerden oluşmaktadır. İşte elektrik tesisatlarındaki ring sistemi de başladığı noktaya tekrar dönen elektrik hatlarından oluşmaktadır. Ve ismini de buradan almaktadır. Elektrik tesisatlarında ring sisteminin kullanım alanları çok geniştir. Örneğin zayıf akımda anons sistemlerinden yangın alarm sistemlerine kadar, yangın alarm sistemlerinden şerit led uygulamalarına kadar kullanım alanları vardır. Yüksek ve orta gerilimde ise enerji nakil hatlarında kullanım alanları vardır. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Elektrik sistemlerinde ring neden gerekli? Siz de takdir edersiniz ki her iletkenin bir iç direnci vardır. Ortaokulda bile öğrendiğimiz fizik fen derslerinde dirençleri birbirine paralel bağladığımız zaman dirençlerin ya da iletkenlerin iç dirençleri düşmektedir. Ring sisteminde de aynı iletkeni tekrar başladığı noktaya bağladığımız zaman da iletkeni paralel bağlayarak, yani paralel bağlı dirençler oluşturup iç direncini düşürmekteyiz. Elektrik enerjisinin de kolay akması için ya da kolay iletilmesi için de iletkenin direncinin düşük olması gerekmektedir. Sistemde kullanılacak iletkenlerin iç direncinin düşmesi gereksiz yere kablo ya da iletken israfının önüne geçecektir. Ayrıca ring sistemlerinde farklı noktalardaki gerilim düşümü farkı normal sistemlerdeki gerilim düşümü farkına göre en aza inecektir. Bununla ilgili deneyi de biraz sonra şerit ledlerle yaparak sizlere daha net bir şekilde göstereceğiz. Sistemin en büyük avantajlarından birisi ise devredeki bir kol üzerindeki kopukluğun diğer kol üzerinden enerjisinin tamamlanarak sistemin çalışmasına devam etmesidir. Yapacağımız deneyde 12 voltluk şerit led kullanacağız ve şerit ledimize 12 volt uygulamak için de şöyle bir güç kaynağı kullanacağız. Güç kaynağıyla ilgili de videomuz var. Videonun linkini açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Oradan izlemenizi tavsiye ederim.
Şimdi güç kaynağına enerji veriyoruz. Zaman kaybetmemek için bunu 12 volta ayarlamıştım. Ve yine 12 volt çıktığını teyit etmek için multimetremizle gerilimi ölçeceğiz. Bu multimetrenin de linkini yine açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Bununla ilgili de çok detaylı bir videomuz var. Şimdi enerji bağlıyorum. 12 voltu bağladık ve şerit ledimiz çalıştı. Şimdi bunun çıkışını teyit etmek için multimetre ile ölçeceğim de kameramana soralım, acaba görünüyor mu şu anda ölçü aletimiz? Işık vurduğu için tekrar tekrar teyit etmekte fayda var. Evet, şu anda 11.86, yani 12 volta yakın çıkıyor. O da şu kablolardaki iletkenlerdeki gerilim düşümünden kaynaklanmış olabilir. Biraz önce bahsettiğimiz farklı noktalardaki farklı gerilim düşümlerini gözlemleyebilmek için iki top, yani iki tane şerit led kullanacaktık. Her biri 5'er metre. Ama iki top kullanmamıza gerek kalmadı. Gerek kalmamasının sebebi de şu. Bu kullanacağımız şerit led biraz daha kalitesiz. Yani bunun içindeki bakır iletkenler biraz daha zayıf. Aslında isabetli de oldu. İkinci topu buraya koyup kalabalık yapmamıza gerek kalmadı. Çok net bir şekilde şimdi bunu sizlere göstereceğim. Önce güç kaynağının çıkışını tekrar ölçüyorum. Şöyle gösterebilmek için. Şu an görünüyor mu? 11.68. Şöyle bir de şerit ledin en son kısmında, uç kısmındaki gerilimi ölçüyorum şu anda. Görünüyor mu sayın kameramanımız? Şöyle ölçü aletine odaklanalım, multimetreye. Evet, 9.57 volt. Aradaki gerilim kayıplarını görüyorsunuz. Şöyle yaklaşık olarak, yani orta demeyeyim de ortaya yakın rastgele bir yere tutuyorum. Şu anda görüyorsunuz 9.69. Biraz daha geriye doğru yaklaşalım. Evet, 10.02. Güç kaynağına doğru yaklaştıkça voltaj, yani gerilim biraz daha yükseliyor. Tekrar şu anda uç kısımdan ölçüyorum. Evet, şerit ledin tek bir ucundan enerji verdik ve diğer ucuna kadar gerilimin ne kadar düştüğünü, yani enerji kaybının ne kadar düştüğünü gözlemledik. Bu şerit ledi enerji nakil hattı olarak üzerindeki küçük çip ledleri de enerji nakil hatlarına bağlı olan transformatörler, yani trafolar olarak düşünebilirsiniz. Her iki sistem arasında gerilim ve güç farkı olmuş olsa da mantık aynıdır. Şimdi şerit ledin iki ucuna da aynı gerilimi uygulayabilmek için buraya iki tane kablo lehimleyeceğiz ve biraz önce de dediğimiz gibi hattı tekrar başlangıç noktasına getireceğiz.
Evet, şerit ledin ucuna iki tane kablo lehimledik. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Artıyı artıya, yani iki ucu birbirine birleştirip ring yaparken artıyı artıya, eksiği de eksiye bağlamamız gerekiyor. Aksi takdirde kısa devre olacaktır. Evet, şu anda iki uca da enerjiyi bağladık. Henüz enerji vermedik ama uçları bağladık. İki uca da aynı anda enerji vereceğiz ve iki taraftan da gerilimi ölçeceğiz. Evet, multimetremizin ekranı okunacak şekilde şöyle konumlandırdık. Şimdi önce bir güç kaynağından çıkan uçları ölçüyorum. Şu anda 11.83. Tabi biraz önce de dediğim gibi kablolarda gerilim kaybı olabiliyor. Şöyle şerit ledin girişinden direkt ölçüyorum. 11.79. Diğer ucundan ölçüyorum. Burada çıplaklık yok. Hemen şöyle şuradaki ilk boşluktan ölçüyorum. Şu an görünüyor mu bilmiyorum. 11.75. Şu anda ortasını hesaplayamıyorum ama şöyle tahmini olarak farklı noktalardan ölçeceğim. Şöyle. Bu arada cihazımızın fanı devreye girdi. Soğutma fanı. Evet. 10.52. Şöyle farklı bir noktadan ölçüyorum. Artı eksi yer değişmiş. Evet. 11.49. Daha farklı bir noktadan ölçüm yapacağım. 10.87. Yani gördüğünüz gibi farklar var. Bu da üzerindeki iletkenin kalitesizliğinden kaynaklanıyor ama arada uçurumlar yok. Yani o aradaki uçurum denecek farkları en aza indirdik. Bir de biraz önce bahsettiğimiz ring sisteminde kopmalardan ya da arızalardan dolayı enerjinin devamlılığını örnek göstereyim. Şöyle mesela iki yerden, iki koldan enerji vermiştik. Birisini kestiğimiz zaman yine voltajda dengesizlik olacak ama enerjide devamlılık sağlanacaktır. Evet. Belki kamerada o fark edilmemiş olabilir ama bir kısmın enerjisi, yani ışığı biraz düştü ama şu anda enerji devam ediyor. Yani enerji devamlılığı var demektir. Ring sistemini zayıf akımda arızaları çözmek için de kullanıyoruz. Örneğin diyafon tesisatlarında kablo kaynaklı problemleri çözmek için ring sistemi uygulayabiliriz.
Veya yine diyafon tesisatlarında yüksek katlardan kapı açma problemlerini çözmek için yine ring sistemini uygulayabiliriz. Nasıl olabilir diye düşünebilirsiniz bunu. Örneğin 10 kat 20 daireli bir binada kapı açma problemi olduğunu düşünün. Yüksek katlarda kapı açma problemi olduğunu düşünün. Son katlarda iki buat arasını birleştirerek ring oluşturup yine videonun içinde bahsettiğimiz iletkenin iç direncini düşürerek bu problemi çözmüş olacağız. Yüksek katlardan kapı açma problemini farklı bir yöntemle çözdüğümüz bir videomuz var. Onunla ilgili linki de şu anda ekranın köşesine bıraktık. Onu tıklayarak da izleyebilirsiniz. Bu arada unutmadan şerit ledlerle gizli ışık yaptığımız bir videomuz var. Orada da zaten ring sistemini uygulamıştık. Onun linkini de yine ekranın üst köşesine bırakıyoruz. Linki tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Ayrıca abone ol butonu yanındaki o zil ikonuna tıklayarak da yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.